Şimdi ne olacak abla? Bir bilsem.
Seni istemeyen biriyle evlensen sen ne hissederdin?
Ben de beni sevmeyen biriyle kendi zorumla beraberim işte.
Ferit sabah 11'de New York'a uçuyor. Temelli. Ben ikna edemedim. Belki seni dinler.
Ferit New York'a gidiyormuş.
Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Kafayı yiyorum.
Seni seven onca insanı bırakıp gidecek kalp yok sende Ferit.
Ne sen ne ailen umurumda değilsiniz artık.
Ferit!
Hiçbirinizi, hiçbir şeyinizi istemiyorum artık.
Gitmeni istemiyorum. O yüzden de gitmeyeceksin.
Bitti Seyran. Ferit Korhan yok artık.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.